Merhaba, ben Berkan. Bu videoda tek bir kişinin üç yılda geliştirdiği bir Türk oyununa, yani Once Alive'a bakacağız. Oyunu Cem Boray Yıldırım yaptı. GameDev yayınladı. E, GameDev'de bildiğim kadarıyla Sinan Akkol, Faruk Akıncı, Enis Kirazoğlu'nun da ortak olduğu Türk Oyun Yayın Kuruluşu. A- aynı zamanda onu Anomaly Agent'ı da GameDev yayınladı. Oyun, gel- oyun geliştirme süreci hakkında detaylı bilgi almak için Disket Kutusu YouTube kanalına takip edebilirsiniz. Buradan da selam olsun. Türkçe dublajı da TanProduction yaptı. Seslendirme kadrosunda bilindik Crysis'tan Prophet'ın sesi de var aynı şekilde. Evet, oyunu ilgimi çektiği kadar oynamayı düşünüyorum. Ama kanalın algoritması ölü olduğu için bir seri yapar mıyım? Yaparsam kim izler hiçbir fikrim yok. Daha önce oyun oynamadım. Sadece ayarlara bakmak için oyuna girdim. beş yaşından beri oyun oynayan birisi olarak gözüme çarpan detaylar olursa sözlerimi sakınmadan olabildiğince yapıcı bir şekilde eleştireceğimi de şimdiden söylüyorum. Evet, yeni oyun deyip başlayalım. Bakın burada da bir Cem'in mesajı var, oyun yapın kişinin. Yüklenirken bir okuyalım mı diyecektim, hemen yüklendi.
Bilinmezliklerle dolu bir dünyada yaşıyoruz.
Evet, Türkçe dublaj.
on altı yıl önce dünyanın kaderini değiştiren bir olay yaşandı. Dünya üzerindeki en ölümcül ve bulaşıcı virüs insanlığın sonunu getirdi. Sadece haftalar süren bu kaosta insanlar önce panik oldu. Sonra etrafı yağmaladı ve şehirleri terk etmeye çalışırken öldüler. Bilim virüsün yıkım hızına yetişemedi. İletişim kısa süre içinde kesildi. Sağ kalan olduysa bile dünyanın geri kalanından bir haberdi. Virüs insanların canını almakla kalmadı. Hayvanları da agresifleştirdi. Bu bir tür kuduz gibi ama çok daha gelişmişi. Tüm bunları bu şekilde açıklayabiliyorum. Ne de olsa bilim insanı değilim. Böylelikle doğa hiç olmadığı kadar acımasız bir hale geldi. Uzun zaman sağ kalan biri olduğuna inanmadım. Yıllarca yaptığım geri dönüşü olmayan telsiz çağrılarından ve düzenli olarak yakın şehirlere bıraktığım yanıtsız mesajlardan sonra kardeşimle hayatta kalan son iki insan olduğumuzdan emindim. Daha fazla yanılamazdım.
Evet, yani bir posta ne deniyordu lan ona? Posta kapı tık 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 tık. <laughs> Yani bir kıyamet sonrası bir zamandayız. Hayatta kalanlara katılın diye bir pankart asmışlar orada. Evet. Şu an ne görüyoruz? Last of Us benzeri bir iş daha. Bundan daha önce bir kere daha Last of Us benzeri bir oyun yapılmıştı. Meraktan oynamıştım onu da. Hatta bitirdim bile. Ama e, maalesef tekrardan yüzüne bakılabilecek bir yapım değil. Hele bu kadar az zamanımız olduğu bir zamanda, bu kadar oyun bolluğu içerisinde olduğumuz bir zamanda maalesef bu tür e, yapımlara tekrar tekrar göz atabilmek pek mümkün olmayabiliyor.
Ama kesinlikle bir Türk geliştiricisinin tek başına böyle bir oyun yapabilmesi çok iyi. Teknoloji de çok gelişti. Herkes şu anda istediğini yapabilecek pozisyonda. Sadece buna zaman ve azim gerekiyor arkadaşlar. Yani artık etrafta ücretsiz YouTube'da bile Unreal Engine beş ile Unity ile nasıl oyun yapabileceğiniz hakkında istediğiniz kadar bilgi alabilirsiniz ve yapay zeka da var artık. Yapay zekadan da istediğiniz gibi destek alabilirsiniz. Yani eğer bir şey yapmak istiyorsanız gerçekten yapamayacağınız bir engel yok önünüzde. Bir tane internet, bir tane bilgisayarınız oldu mu? Tabii bilgisayarınız biraz sağlam olması gerekiyor, ayrı bir mesele. Yapamayacağınız bir şey yok. Evet, Cem Boray tarafından yapıldı diye giriş başladı. Taba bastım mı çantamız var. Host Willy Bull. Evet. Kitabın içi açılmıyor mu? Galiba açılmıyor. Neyse, devam edelim. Bu arada ayarları, kontrol ayarlarına baktım. Maalesef en uyuz olduğum şey bu oyunda da mevcut. Shift'e bir kere bastım mı koşma moduna geçmiyor. Shift'e sürekli basıp tutmam gerekiyor. Bu tür yürüme simülasyonu oyunlarında maalesef bir yerden sonra şu serçe parmağınız yok olabiliyor.
Yaklaşmış olmalıyım.
Öyle bir durum söz konusu. Yani bunda da aynı şeyi yaşayacağımı düşünüyorum. Çok basit bir şey, güncellemelerle düzeltecek bir şey. Umarım,
Umalım da bu yer gerçek olsun.
umalım da bu sorun çözülsün. <laughs> Evet, şimdi iki kardeş var. Kıyamet sonrası bir hayattayız. Etrafta e, yaratıklar olduğu söyleniliyor. Sadece bu iki kardeş hayatta kalmış. Bu arada şimdiden spoiler veriyormuşum gibi olabilir ama Steam sayfasında yazılanları ve e, orada burada videolarda anlatılanlardan bahsediyorum arkadaşlar. Emin olun birazdan zaten aynı şeyler söylenecek. Anladığım kadarıyla şöyle ufak tefek puzzle durumları da var. Nesneleri sağa sola koyma.
Aa, hayır.
Evet, tel takıldı. Q T dediğimiz anlık tuşa basma durumları da var. Bence bu güzel olmuş. Ben seviyorum.
Tanrım, neredeyse ölüyordum.
Bu arada ara sahnede ayağımız gözüküyor ama aşağı baktığımızda ayağımız gözükmüyor ve birçok oyunda da bu yok. E, triple A oyunlarda bile. Bu hani <laughs> laf etmek için olsun diye söylemiyorum. Sadece yok. Bu arada etrafın tekstürleri birazcık bulanık gözüküyor.
Hmm. Bir şey çadırlara üstten saldırmış. Uçabilen bir şey.
Ama böyle sırf olumsuzluklara da arkadaşlar odaklanmayalım. Grafikler gayet iyi.
Kan kurumuş fakat yok olmamış. Bu eski bir olay ama o kadar da değil. Dikkatli olmalıyım.
Evet, burada bir
Çadırdaki kan izleri bir hayvana ait olmalı. Hala dünyada başka insan kaldığına dair hiç umudum yok.
Evet, burada bir kamp kurulmuş. Bir kan var. Bu saldırıya uğramış düşündüğümüz kadarıyla. Kapıları açabiliyor muyuz? Hayır. Bu arada ne diyordum? Evet, grafikler gayet iyi çünkü e, teknoloji gelişti ve Unreal Engine beş ile çok yüksek grafiklerde oyunlar artık yapabilmek e, gayet kolay. Yani kolay dediğime bakmayın. Oyun e, camiası içerisinde kolay. Tabii ki de bunu yapmak basit değil.
Bu cidden birileri tarafından yazılmış.
Kurtarılmaya değer biri var mı? Bak burada dürbün falan da var. Birisi burada kalıyormuş ama saldırıya uğramış. Acaba elimize bir ekipman alıp bir şeyler yapabiliyor muyuz diyeceğim de oyunda aksiyon yok diye biliyorum. Oyun yapımcısı tanımladığı kadarıyla da yürüme simülasyonu.
Trenlerin çalışmayı bıraktığı zamanları hatırlıyorum.
Evet, trenler zaten ayvayı yemiş. Bu arada uzun zamandır Türkçe dublaj bir oyun oynamak iyi hissettiriyor. Yani PlayStation Türkiye'nin Türkiye'den ayrılmasıyla birlikte Türkçe dublaj oyunlara veda ettik.
Sonunda ileride bir şeyler var.
Son Türkçe dublaj oyunumuz Last of Us Part iki olmuştu. Ee, PlayStation Türkiye'nin arası iyi olduğu bazı oyun yapımcıları, oyun geliştiricileri hala Türkçe altyazı yapıyor bu arada.
Unutma Jim, eğer sana doğru koşan bir hayvan görürsen sakın geçen seferki gibi donup kalma. Tanrım, neredeyse kendimi öldürtüyordum. Düşünme, sadece kaç.
Evet, bu arada karakterimizin adı Jim. Yani ben Jim'im. Daha önce bir tane hayvan görmüşüz ve dona kalmışız. Şu anda ilerlemeye devam ediyoruz. Bakalım başımıza neler gelecek, neredeyiz, niye tek başımızı taşı... Püh, konuşamadım. Niye tek başımayız bakalım. Huntsville diye bir şey demiş. Galiba orası. Evet, ara sahne girdi.
Hala inanamıyorum. Bizim gibi sağ kalan birileri var. Ve öylece dışarıdalar.
Sanırım haklısın.
E ne zaman çıkıyoruz? Bu gece. Mantıklı evet. Gidip hazırlanayım ben.
Önce iyice bir düşünelim. Orası buradan çok uzak. Oraya yürüyerek gitmemiz beş ya da altı gün sürebilir.
Fark eder mi ki? Hayallerimiz gerçek oldu.
Bak, bu yolculuk tek yön. Alacağımız erzaklar dönüşümüze yetmez. Eğer orası gerçek değilse...
Erzağı yol üstünde bulabiliriz.
Olmaz, şansa bırakamayız.
Çoktan vazgeçmiş gibi konuşuyorsun.
Sadece gerçekçi düşünüyorum.
Sağ kalan birilerini bulmak uğruna onca mücadele verdik. Daha başlamadan vaz mı geçiyorsun yani?
Etrafına bakar mısın? Hayatta kalmak için gereken her şey var. Ayrıca bunları inşa etmek için çok fazla uğraştık. Bir ihtimal uğruna tüm bunlardan vazgeçemeyiz Daniel. Dışarıdaki yaratıklardan bahsetmiyorum bile.
Bunun uğruna ölmeyi tercih ederim.
Daniel, mantıklı düşünmüyorsun.
Babamız orada olabilir.
Yaptıklarından sonra ona nasıl hala baba diyebiliyorsun? Kapa şu konuyu artık. Duyduklarıma inanamıyorum. Hem muhtemelen o zaten çoktan ölmüştür.
Sence neden hayatta kaldık?
Ah, yine mi bu konu? Virüse karşı bağışıklığımız olduğu için hayattayız. Tek açıklaması bu Daniel.
Bu doğruysa babamız da bağışıklıdır ve bizim gibi hayatta kalmış olabilir.
Her halükarda bu yolculuk kimse için alamayacağımız bir risk. Ve ayrıca bu yer gerçek mi değil mi bilmiyoruz. Belki hepsi bir tuzaktır.
İnsanlıktan ümidini bu kadar çabuk mu kesiyorsun?
İnsanlık bizi daha önce de yüzüstü bıraktı. Cahilliği ve bencilliğiyle. Neden tekrar yapmasınlar?
İnsanlar bencilce, aptalca davrandıklarında ne olduğunu gördüler. Ama eğer babam hayattaysa ne olursa olsun onu yüzüstü bırakmayacağım.
O da diğer insanlar gibi öldü ve hak ettiğine kavuştu.
Onun hakkında böyle konuşma. Eğer bu durumda onun yerinde annemiz olsa nasıl davranırdın hiç düşündün mü?
Annemi abuk subuk kıyaslar için böyle konulara dahil etmeyi bırak. Sen haddini fena aşıyorsun!
Sen zaten kararını vermişsin. Nefesimi neden harcıyorum ki?
Bu arada ara sahneler gerçekten kaliteli. Yani indie yapıma göre gerçekten kaliteli. Yüz animasyonları yeterli. Gerçekten yeterli seviyede. Çünkü biz çok indie oyun gördük. Üç boyutlularda hele ara sahne özellikle yapmak istemiyorlar. Çünkü karakterlerin ağızları böyle mıy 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 diye hareket ediyor. Yani hiç gerçek dışı hareket ediyor. Hiçbir ağızla e, alakalı bir hareket içerisinde değil. Tabii oyun globalle açılmak e, durumunda olduğundan kaynaklı.
Yalnız gitmene izin vererek büyük bir hata yaptım. Şimdi seni bulacağım kardeşim.
Evet, oyun globale açılmakla e, odaklı olduğundan kaynaklı ağızlar İngilizceye odaklı olabilir ve kesinlikle böyle olması gerekiyor arkadaşlar. Biliyorsunuz Türkiye'ye bir oyun yapıp da Türkiye'den gelir elde edip e, hayatta kalmanız imkansız. Yani bunu beklemek tamamıyla bir saçmalık, bir hayal dünyası. Gerçekler acı. Dolayısıyla bir oyun kesinlikle ve kesinlikle tutulması gerekiyorsa globalde yapılması gerekiyor. Evet, e, dediğim gibi indie yapımcılar böyle bir ara sahne kalitesi ben daha önce görmedim. Motion Capture'la yapmışlar bu arada. Gayet başarılı ve Türkçe dublaj ekibi de gayet başarılı.
Hala bu yerin gerçek olduğuna inanamıyorum.
Daha önce de zaten e, YouTube e, kanalında işte Red Dead Redemption Türkçe dublajı, God of War Türkçe dublajı gibi işlerle ses getirmişti. Sosyal medyalarda da paylaşımlar yapılmıştı. Gayet başarılı.
Aa, hayır. Kargalar. Koş!
Ne oldu lan? Abi bir kargadan mı kaçıyoruz diyeceğim ama kargalar da gerçekten oyarsa güzel oyar ha, deler adamı. Nereye kaçacağım ben?
Bir yere saklanmalıyım.
Buradan beni almazlar ki, şuraya girelim abi. Bak kapıyı bizim için aralamışlar. Lan ne oluyor? Aa, aa yiyorlar! Aa kışımı gagaladı! Bir şey anlatıyordum ya. Böyle bir aksiyon beklemiyordum ben ha. Full amele gibi yürüyeceğiz zannediyordum. Böyle ufak tefek aksiyon anları güzel olmuş. Tansiyonu arttırmak için. Ben ne diyordum lan? Ha, Türkçe dublajı ve ara sahnelere gerçekten gayet başarılı olduğunu söyleyeyim kısacası.
Aa, hayır. Kargalar. Koş!
Kargalardan kaç! Görev bu. Hadi Jim. Yaparsın Jim. Koş.
Bir yere saklanmalıyım.
Arkana bakma. Taşların bulanık olduğunu fark etme. Düz git. Vay arkadaşım, bir kargadan da böyle kaçıyorsak işimiz var ya. Kargalara bak. Oo, bayağı karanlık bura.
Virüs yüzünden kargalar en kötüsü haline geldi. Onları vurmak neredeyse imkansız. En iyi seçenek kaçmak.
Evet, burada ne var? Sırf genç olmadığımız için reddedildik. Şimdi geceyi burada geçirip tüm yolu geri gitmemiz gerekiyor. Evet, bu arada Jim biziz. Gördüğünüz gibi abi ara sahnede e, kardeşimiz başka insanları bulmak için güvenli alandan ayrılmış ve biz de onu arıyoruz.
İşte bu gibi sebepler yüzünden dikkatli olmaya çalışıyordum. Keşke anlayabilseydin Daniel. Yalnız yaşın konuyla alakasını bağdaştıramadım.
Kardeşimizin adı Daniel. Daniel da kardeşimiz e, her genç gibi, ergen gibi herhalde kaşınıyor. Bir hayatta biz kalmışız. Bu arada ikimizin bu virüse <laughs> karşı e, Bir bağışıklığımız olması da bir Last of Us yani. Çok Last of Us ya. Bilmiyorum, bizim Türkleri Last of Us çok etkilemiş diye düşünüyorum. Last of Us çakması çok oyun geldi çünkü. Gerçi sadece Türkiye'den değil başka yerlerden de geldi indie yapım olarak ama bizim Türkleri ayrı etkilemiş gibi. Çünkü bir e, orada bir baba kız ilişkisi gibi bir durum vardı. Gerçi oyun dünyasını da etkiledi. Ondan sonra God of War bilmem ne, işte hep böyle yolculuk hikayesi, baba kız bilmem ne hikayesi geliyor. Umarım video çekerken bug'a sokmam ben çünkü çok yolun dışına çıkarım. Saçma sapan yerlere zıplarım. Bakalım.
Keşke elimde karşıya geçmeme yardım edecek bir şey olsaydı.
Şimdi bu kapıları bana açacaklarını düşünmüyorum, kocaman kapıyı, ve ben de oradan çıkabileceğimi düşünmüyorum. Ee, o büyük ihtimal atlamaya çalıştığım bir yerden atlamam gerekiyordu ama şu anda bir burayı deneyeyim. Açın kapıyı.
Hey! Kimse var mı?
Houseville buraymış bu arada.
Ah, İçeri girmenin başka yolunu bulmalıyım.
Evet, tahmin etmiştim zaten. Bu arada bir karalama sesi geldi. Ne oldu? Girmenin bir yolunu bul. Ha, sol üstte görevi yazıyor. Tamam, girmenin yolu çok büyük ihtimalle orasıydı. Bir daha oraya gidelim. Dağa taşa mı çıkacağız? Buradan engellemişler. Görünmez duvar. Şuradan tırmanacak mıyız? Ya bak, buraya kaya koymuşsun, tamam mı? Kayanın üstünden ben buraya geçebilirim. Ya da buradan da zıplayabilirim. Evet. Oraya geçmenin bir yolunu bulamayacağım galiba. Zıplama tuşu da yok. Yani bildiğim kadarıyla yok. O zaman diğer köşeye gidelim. Sanki diğer köşeden de gidebilecek gibi durmuyorum. Bir daha geri mi gideceğiz acaba? Orada kargalar bizi kovalarken farklı bir yol vardı da biz mi fark etmedik? Hayatta kalanlar katılsın demişler. Bu ne, delik mi var? Evet, buradan da gidilemiyor. Evet, oyun bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Ya nereye gideceğim ben ya?
Bu arada video çekerken oyuna odaklanamadığımdan kaynaklı bu tür şeyler başıma geliyor. Aa, kargalar ölmüş la. Kapıya çarpıp gebermişler. Aa, burada bir şey var. Ha, şimdi bununla yol yapacağım. Keşke oyun söyleseydi ha, rastgele denk geldim. Hadi bakalım. Hadi bakalım, bu da bana Last of Us'tan bir şey hatırlatıyor ama hadi bakalım hadi. Evet. Evet yavrum, ne zekiyim be. Ama öbür tahtaya da ihtiyacım var galiba. Neyse boş ver. Ben hemen şuradan aşağı düşmezsem. Evet. Geçtim.
Acaba herkes nerede? En son not dün yazılmış.
Görünüşe göre virüs hayvanları gerçekten de çıldırtıyor, akıllarını yitirmelerine neden oluyor. Bugün yaban domuzuna saldıran küçük bir tavşan gördüm. Tavşanın saldırısı bir saniye sürdü. Yaban domuzu için kolay akşam yemeği demiş pazartesi günü. Perşembe günü bugün her şey sakin, her zamankinden daha fazla dikkat çeken tek şey ormanın derinliklerindeki hasta kargaların sesleri. Bugünlerde sayıları arttı. Köye çok sık uğramadıklarını hesaba katarsak muhtemelen or- ormanda yeterince leş buluyor olmalılar. Evet, bu
Beni kargalar hakkında şimdi uyardığın için sağ ol.
Evet, demek ki burası aslında boşaltılmış değil. Dün birileri varmış ama bugün yok.